He, oraya geldik biz ya.
Azıcık telefonu yakın tut da makasın sesini de duysun.
Tamam. Tamam.
Azıcık.
Oğlum sen söyle bak, koyun kırkma teknikleri Hikmet abiden de.
Ulan. Ulan internete koy vallahi bile çok iyi olur bak ha.
He.
Bak bu adamı şey yap.
<laughs>
Tanıt millete.
Evet, koyun kırkma teknikleri Hikmet abi de.
Evet.
Gece mece çok kırkarım ben ışıkta.
Gece mi? E o zaman yağı donmuyor mu?
Ha?
Yağı donmaz mı? Kırkması zor olmaz mı?
Yağlı mağlı işim yok ki ya. Yağlı işim yok ki.
Bu adam işi bu ya.
Benim işim o.
Eyvah.
Koyundur, koyundur, kuzudur.
E, bir günde kaç tane kırkabiliyorsun?
Vallahi patronun vaktine bağlı.
Hadi bu.
Patronun vaktine bağlı.
Aman abi bir de tele <laughs> telefonu çekme.
Yo, internette çıkacaksın.
yirmi beş
Hayır çekme.
Çek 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 şöyle.
Sen arkan dönük çıktı zaten ya.
Sakın koyma.
Biliyor musun muhtar?
He sen otur otur.
Sen ben çek ben şey çek çek çek.
He. Keçiağılı köyünde yörükler koyun kırkıyor.
Ha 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 yörük
Ha, aynısını yap.
Yörük, yörüklerin işi bu.
koyun kırkın yörükler. Ha.
Aga, aga sildirsin.
Hacı hadi çok kötü oldu.
Babamı çek, babamı bırak.
Sen otur
Bir şey çekme.
He.
otur çek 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 çek.
Babanı, babanı da çekeriz, ananı da çekeriz.
Kırkar gibi yap kırkar otuya kırkar gibi yap. Çek çek dedi çek dedi. Kır otuya otuya kır.
Dedi çek dedi.
Köylerde yaşantı böyle.
Ha ha. Yaşatı ki hayır bu koyun kırkar gibi yap ya.
Yani köyde yaşayacaksan kardeşim bu işleri yapacaksın.
Televizyona. Öyle öyle. Vallahi billahi.
Ondan sonra da hevliyi de yiyeceksin.
Ha.
Soğuk suyu da çekeceksin. Gavarıyı da basacaksın. <laughs> He, öyle.
Benim işim o be ya.